Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber içi dışı etli pratik börek tarifimizi yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Tarifimizin öncelikle hamurunu yapıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz için üç su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza aldık. Çukur oluşturduk. İçerisine bir adet yumurtamızı ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Daha sonra suyumuzu ekliyoruz. Bu şekilde malzemelerimizle unumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuzu karıştırdıktan sonra yoğurma işlemimize başlıyoruz. Orta yumuşaklıkta bir hamur kıvamı elde edene kadar yoğuruyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Bir yandan da yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Orta sertlikte bir hamur elde edene kadar hamurumuzu özleyerek yoğuruyoruz. Hamurumuza bir su bardağı kadar su ilave ettik. Kıvamı istediğimiz gibi oldu. Şimdi hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. İç harcımız için üç yüz gram orta yağlı dana kıymamızı tavamıza aldık. Üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz ve kıymamızı güzel bir şekilde kavuruyoruz. Kavrulan kıymamızın içerisine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve ince ince küp küp doğradığımız bir adet soğanımızı ilave ediyoruz. Ve bu şekilde soğanlarımızı ölene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız öldükten sonra bir adet ince ince doğradığımız kapya biberlerimizi de ilave ediyoruz. Daha sonra baharatlarımızı, tuz, karabiber ve pul biberimizi ilave ediyoruz. Soteleme işlemimize devam ediyoruz. Soteleme işlemimizi tamamladık. İç harcımız hazır. Şimdi dinlenmiş olan hamurumuza geçiyoruz. Dinlenmiş olan hamurumuzu un serpmiş olduğumuz masala, masamıza aldık. Hamurumuza rulo şekli veriyoruz, inceltiyoruz. Ve hamurumuzu bu şekilde küçük küçük bezelere ayırıyoruz. Bezelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi kenara alıyoruz ve dinlendiriyoruz. Dinlenmiş olan bezelerimizin üzerine bir miktar unumuzu alıyoruz. İnce bir hamur haline gelinceye kadar merdane yardımıyla açıyoruz.
Hamurumuzu bu şekilde açıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra diğer bezemizi de aynı şekilde açıyoruz. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı açmış olduğumuz hamurumuzun içerisine alıyoruz. Yayıyoruz. İç harcımızı hamurumuzun yarısına yaydıktan sonra kenarından kapatıyoruz. Ve kenarlarına hafif bir şekilde bastırıyoruz açılmaması için. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde iç harcımızı alıyoruz. Hamurumuzun yarısına yaydıktan sonra kenarından kapatıyoruz. Kenarlarına hafif bir şekilde açılmaması için bastırıyoruz. Kızdırmış olduğumuz yağımızın içerisine hazırlamış olduğumuz hamurlarımızı alıyoruz. Böreğimizi nar gibi olana kadar kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi kabar kabar oldu ve nar gibi kızardı. Siz bu tarifi isterseniz fırında veya haşlayarak da yapabilirsiniz. Biz kızartma yöntemini tercih ettik. Daha hoşumuza gittiği için. Böreğimizin her iki tarafını da nar gibi kızarttık. Şimdi sosuna geçelim. Böreğimizin üst sosu için yüz gram kadar kıymamızı tavamıza aldık. Üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz ve kıymamızı kavuruyoruz. Kavrulan kıymamızın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Kavurma işlemimize devam ediyoruz. Kıymamızın içerisine kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ve kıyma sosumuz hazır. Kızaran hamurumuzun üzerine yoğurt sosumuzu ilave ettikten sonra kıymalı sosumuzu da ilave ediyoruz. Ve içi dışı etli tarifimiz hazır. Gerçekten harika bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.